Got my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde kripto fenomeni olmak ne demek? Kripto fenomeni olan insanlar nasıl para kazanıyor? İşte bunların artıları neler, eksileri neler? Sizler de eğer kripto fenomeni ya da kripto içerik üreticisi olmak isterseniz neler yapmanız gerekiyor? Bunlara dair bir video yapmak istedim. Bence birçok insanın da merak ettiği şeylere değineceğim burada. Bir 10-15 gün önce şöyle bir tweet atmıştım. Bu tweet'i attıktan sonra da bir arkadaşımız şöyle bir şey yazdı. İşte dostum, işi bırakıp kripto ile geçinmek deneyimini video yapar mısın? İşte zaman yönetimi, çalışırken ve şimdiki gelir dengesi, psikoloji yöntemi, işte artıları, eksileri vesaire gibisinden. Ve bence gayet herkesin merak ettiği şeylerden bir tanesi de bu. Kriptoya giriş hikayemle alakalı bir video çekmiştim. Eğer merak ediyorsanız bunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Birçok kişi de zaten bu tarz bir giriş hikayesine sahip neredeyse. Ama kripto içerik üreticisi olmak ve işte buradan gelirini sağlayabilmek konusunda nasıl bir yol izledim onu anlatacağım. İlk öncelikle arkadaşlar bu içerik üreticiliği yaparken ben çalışıyordum. Yani böyle direkt hemen işi gücü bırakıp sıfırdan sayfa kurmadım yani. Böyle bir şey olmadı. Çalışırken bir yandan da içerik üretmeye başlamıştım. Yavaş yavaş ilk başta işte Instagram'da içerik üretiyordum. Daha sonra YouTube kanalına geçtik. Orada işte YouTube'da içerikler üretmeye vesaire başladık. Sonra arkadaşlar bunun bir Twitter sayfası oldu. Twitter'da içerikler üretmeye başladık. İşte en son Substack üzerinde bir içerik üretmeye başladım. Burada da yazılar paylaşıyorum ve daha böyle spesifik tarzda içerikler üretmeye başlıyorum. Bunların hepsi arkadaşlar bir kademe kademe gerçekleşti. Fakat ilk başlarda ben çalışıyordum. Yani bir maaşım vardı çalışırken ve o şekilde geçimimi sağlıyordum. Çünkü içerik üreticisi olduğunuz zaman çok bir para kazanamıyorsunuz. Yani sizler burada tweet atıyorsunuz diye kimse size gelip bir para vermiyor. Özellikle 300-500 takipçiniz varken. Bunları yapa yapa arkadaşlar zaman içerisinde büyümeye başlıyorsunuz. Mesela şu an benim Instagram sayfamda 40.000 takipçi var ama ilk başladığımda 300, 500, 1000. Bu rakamlar arkadaşlar sizlere para kazandıracak şeyler değil. Fakat arkadaşlar bir boğa sezonu vesaire geldi. Daha sonra herkesin ilgisi oluştu. Herkes takip etmeye vesaire başladı. Yaptığımız paylaşımlardan insanlar faydalandı, para kazandı, çok güzel işte karlar elde ettiler vesaire. Derken böyle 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 büyük bir kitle oluştu. Daha sonra bu kitle işte Telegram grubuna vesaire de geldi. Burada da 2500 kişi vesaire var. Yani oldukça büyük bir kitle oldu. Peki arkadaşlar bu kripto fenomeni olmanın artıları neler? İlk başta sizlerle bir kripto fenomeni olmanın artılarını konuşalım. İlk söyleyeceğim şeylerden bir tanesi birçok projeye arkadaşlar ambassador olarak girebiliyorsunuz. Yani marka elçisi gibi girebiliyorsunuz ve o projelerde içerik üretebiliyorsunuz ve ürettiğiniz içerikler karşılığında ya belli bir miktar ücret ya da ilerleyen zamanlarda kendilerinin coin vesaire çıkacaksa sizlere coin miktarından verebiliyorlar. Ya da ne bileyim belli başlı tişörtler vesaire bir şeyler yollayabiliyorlar. Yani demek istediğim sizleri bir şekilde destekleyebiliyorlar. Ambassador olayının şöyle bir güzel tarafı var. Reklamdan ziyade arkadaşlar sizler marka elçiliği yaptığınız için Daha böyle bir prestijli bir şey oluyor ve genellikle daha iyi, daha kaliteli projelere ambassadorlık yapabiliyorsunuz. Mesela Manta Network, yani 500 milyon dolarlık bir değerlemeye sahip olan bir proje, arkasında Binance vesaire var. O yüzden mesela ben burada ambassador olmaktan çok memnunum, çok da gururluyum. Bunun dışında arkadaşlar büyük büyük projeler sizlere mail atabiliyorlar. Ne bileyim işte iletişime geçebiliyorlar. Arkham biliyorsunuz çok büyük bir airdrop yaptı. Kendileri direkt bizle iletişime geçmişti. Burada bize detayları vesaire vermişti. Yani bakın kendilerinin resmi sayfası bu. Hiç böyle fake sayfa falan değil. Bize bir mail atıyorlardı. İşte gelin bizi kullanın. Gelin sizlere işte ne bileyim özel referans linki verelim. Şunu yapalım, bunu yapalım gibisinden. Bütün bu kripto fenomenlerine, kripto işte bunlar şey diyorlar, fikir liderlerine bu tarz içerikler vererek, bu tarz öncelikler sağlayarak onların kendi platformlarını denemelerine olanak sağlıyorlar. Bu da önemli bir şey çünkü işte kendileri bir airdrop yaptı ve birçok insan para kazandı. Ben bu mesajı çok dikkate almamıştım. O yüzden ben bunu herhangi bir şey kazanamadım. Bir başka artısı da arkadaşlar reklamlar. Mesela işte bizim YouTube kanalında bazı reklamlar alabiliyoruz. Burada XCAT Network var, ne bileyim BTC20 var, CoinEx var. Bazen böyle üst üste reklamlar gelebiliyor. Bazen hiç reklam gelmeyebiliyor. O sıkıntı, işte o da biraz eksi tarafı, onları da anlatacağım. Şimdi bu reklamlar geldiği zaman bizim geçimimizi reklamlar üzerinden sağlıyorum. Çünkü ben hani kendi kripto yatırımlarım vesaire var ama kalkıp arkadaşlar bütün yatırımımı oradan çıkarıp yaşam masraflarını harcarsak bir şey elde kalmaz ve bu yüzden de bir şey kazanamam. O yüzden reklamlar üzerinden kendi yaşam masraflarımı gidermeye çalışıyorum. Bu rakamlar da çok uçuk rakamlar olmuyor arkadaşlar. Bazen ayda 300-500 dolar geliyor. Bazen 1000 dolar geliyor. Ama böyle inanılmaz böyle 20 bin 30 bin dolar öyle bir para yok yani. En azından benim için öyle bir para yok. Sadece işte bu yaşam masraflarımı giderebilmek adına kazanabileceğim kadar kazanabiliyorum. Zaten çok da fazla bir şeyler yapmak istemiyorum bu reklam konusunda. Biliyorum ki takip edenler, izleyenler reklamlardan rahatsız oluyor. Arkadaşımız burada zaman yönetimi demiş. Zaman yönetimi de oldukça önemli. Zaman yönetimi konusunda biraz daha pozitif tarafta kalıyor. Çünkü arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor sizlere. 24 saatin 24'ünün de size ait olması kadar bu dünyada güzel bir şey yok. Bu ne demek? Şimdi ben önceden çalışıyordum. Ben 7 yıl boyunca çalıştım. Sabahın 5'inde 6'sında kalkıp akşam 7-8'de eve dönüyordum. İstanbul'da yaşıyordum. Ve bu insanı yoran bir şey. Bence bir insan bu şekilde yaşamamalı hayatı boyunca. Yani sadece çalışmak için yaşıyorsunuz. Boğaz tokluğuna yaşıyorsunuz. Öyle çok bir para da kazanılmıyor zaten. Ama arkadaşlar bu kripto içerik üreticiliğine geçtikten sonra şunu fark ediyorsunuz. Cumartesi ile pazartesi arasında bir fark yok. Pazar günü ile salı günü arasında bir fark yok. İşte akşam gece 1 oldu yatayım, sabah erken kalkmak zorundayım. Öyle bir derdim yok. Yani inanılmaz derecede kendinizi daha böyle özgür ve rahat hissedebiliyorsunuz. Bu da sizin tabii ki de psikolojinize çok çok iyi geliyor.
Bir de son olarak arkadaşlar bu işte gecesi gündüzü yok. Yani diyelim ki arkadaşlar siz normal bir işte çalışıyorsunuz, sabah 8 akşam 5'tir diyelim. O işiniz bitti. Bittikten sonra kafanız rahat. Ama burada öyle bir şey yok. Yani sabah 8, 9, 7, 6 fark etmiyor. Gece 2, 3 fark etmiyor. Adam gece 2, gece 3'te bana mesaj atıyor. Hocam Binance'te şöyle bir sorunum yaşadı, bana yardımcı olur musun diye. <laughs> Olmaya çalışıyorum elimden bir şey gelirse ama hani demek istediğim öyle çok da kolay bir şey değil. Çünkü her an her saat ulaşılabilir olmak ve gerçekten bu işin başında olmak gerekiyor. Bunun dışında arkadaşlar stresli olan tarafları da var. Stresli olan tarafı ne? Sosyal dengeniz bozuluyor. Yani mesela önceden ben işe gidiyordum, iş arkadaşlarım oluyordu, onlarla görüşüyordum, ediyordum vesaire. Sosyal bir ortam içerisine giriyordum sürekli. Fakat burada yani çok fazla bilgisayar başında olduğumuz için, yani kriptoyu da biliyorsunuz öyle bilgisayarı bırakıp gitmek olmuyor. Sürekli haberleri takip ediyorsunuz, ne oldu ne bitti. Buradaki projelerin performansını inceliyorsunuz, haberlere bakıyorsunuz, yeni yeni işte içerikleri kontrol ediyorsunuz vesaire vesaire. Bu sizi arkadaşlar sürekli bilgisayar başına tutmaya yöneltiyor ve sosyalliğiniz o kadar iyi olmayabiliyor. Şimdi negatif taraflarına geçtik. Negatif taraflarından biraz daha bahsedelim. Negatif taraflarına girip bakarsak arkadaşlar böyle birçok İngilizce şeyi vesaire okuyorum. Bunlarla alakalı bilgiler edinmeye çalışıyorum. Bunlar genellikle mesela işte büyük büyük şirketlerin raporları vesaire. Ben bunları okuyarak sizlere onlardan çıkardığım özü temiz ve basit bir şekilde aktarmaya çalışıyorum. Mesela burada işte farklı farklı update'ler oluyor. Market update, işte haftalık market update'ler var. Ben de bunları inceliyorum sürekli güncel olarak ve bunlardan bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Onun dışında buradaki işte dataları kontrol ediyorum. Hangi işte VC'ler nelere yatırım yapmış, hangi projeler şu an işte revaçta, neler ilerleyen zamanlarda gelecek. Bunların hepsini arkadaşlar günlük olarak takip etmek zorundayım. Onun dışında içerik üretmek. Şimdi içerik üretmek şöyle bir sıkıntısı var. Bir gün içerik üretirsiniz, iki gün içerik üretirsiniz ama her gün düzenli olarak, bakın düzenli olarak içerik üretmek dünyanın en zor işlerinden bir tanesi. Çünkü her gün motivasyonunuz olmayabiliyor. Yani uf bugün iyi hissetmiyorum, berbat hissediyorum, başım ağrıyor gibi düşünebilirsiniz. Ama şunu yapamazsınız. Ya işte bugün de paylaşmayayım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. İçerik üreticiliğinin her gün ama her gün içerik üretmesi gerekiyor. Bakın Instagram sayfama girin, bakın buradan. Her Allah'ın günü bir tane içerik üretmişimdir. Burada içerik üretilmeyen gün yok. Nerede olursam olayım, kimle olursam olayım, ne zaman olursa olsun o içeriklerin oraya paylaşılması gerekiyor. Ve bunu her gün her gün her gün düzenli olarak yapmak gerçek anlamda sizin yaratıcılığınızı, işte ne bileyim araştırma yeteneğinizi vesaire zorlayan bir şey. O yüzden bunu herkesin biraz daha böyle tecrübe kazanarak yapması gerekiyor. Bir diğer nokta bu içerik üreticiliğinin negatif kısmı diyebileceğim şey de, bakın burada tweet atmışım hatta, işte pazar günü saat akşam 11'de oturmuşum. Merkez Bankası yöneticilerinin konuşmalarını dinliyorum. Bir pazar günü akşam 11'de ben niye gideyim bu adamların, yaşlı yaşlı adamların konuşmalarını dinleyeyim? Dinlemek zorundayım çünkü bunlar bizim yatırımlarımız hakkında ilerleyen zamanlarda bize fikir verecekler ve bu konuşmadan mesela anladığım kadarıyla şunu diyorlardı. 2023'ün sonuna kadar doğru düzgün bir faiz indirimi vesaire olmayacak. Hani piyasa bu şekilde devam edecek.
Ve ben bu bilgiye sahip olduğum için bana birçok insan şey soruyor. Piyasalar ne zaman düzelir? Şimdi 2023'te düzelir diyemiyorsunuz. Çünkü hani belli, o bilgiyi oradan aldım. Hani 2024'ün ortalarına doğru ancak düzelebilir diyebiliyorum. Bunun dışında mesela ben EigenLayer platformuna yatırım yaptım ve bununla alakalı da bir video çektim kanalda. Bu videoyu çekerken de hatta bakın burada videosunu görüyorsunuz. Ben bunu çekerken peki neye göre çekiyorum? İşte bu tarz şeyleri izliyorum. Mesela bu EigenLayer platformunun CEO'sunun oturup 2 saatlik interview'unu, işte bu röportajını dinledim. Bu adam akıllı mı, zeki mi, işini biliyor mu, yaptığı şeyin farkında mı, neler ediliyor, neler yapılıyor. Bunların hepsini böyle tek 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 öğrenmem gerekiyor. Projenin tüm detayını bilmem gerekiyor ki sizlere ben doğru bilgileri verebileyim. O yüzden bu tarz şeyleri ben günlük olarak yapıyorum. Bazen 2 saat, 3 saat oturup böyle insanların şeylerini dinleyebiliyorum. Bir diğer negatif konu işte bu kullanıcılar, takipçiler arkadaşlar. Yani gerçekten bazen inanılmaz can sıkıcı olabiliyorlar. Bazen küfür ediyorlar, bazen tartışma çıkartabiliyorlar. Burada mesela bir tane böyle tweet atmışım. Adam hemen şey yazmış, işte biz profillerimizi satalım diye yapılmadı ki bu platform. Ben dedim ki yani öyle bir şey mi diyor bu gönderi? Adam diyor ki evet. Sonra ben hani dedim Türkçe öğrenmeni tavsiye ederim. Öyle bir şey yazmıyor. Tweet'te öyle bir şey yazmıyor dedim. Adam yok işte bana pasif agresifsin, yok şöylesin, yok böylesin bilmem ne bir sürü şey yardırdı. Yani demek istediğim ufak ufak şeylerden birçok insan size saldırabiliyor. Adam mesela bana diyor ki hocam ben coin alacağım, bana hangi coin'i verirsin? Yani diyorum bilmiyorum, hani şu an o coin'lerin ineceğini çıkacağını bilemem, hani piyasaya bağlı. Hocam diyor ben sana güveniyorum, sen ver. Yani bu zor bir şey arkadaşlar. Yani kimsenin sorumluluğuna girmek istemem bu konuda. O yüzden bu tarz şeyleri kendimizin yapması gerekiyor. Hani tabii benim için iyi olduğunu düşündüğüm coinler var. Bunları sizler alırsınız almazsınız orasını bilemem. Ama bunun riski de var. Onu hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Bir de son olarak mesela adama ben AVAX aldım demişim. Adam da gitmiş kendisi de AVAX almış. Bu arada ben de zarardayım. Ta 50-60 dolardan falan almıştım. Düşmüş AVAX 12 dolara düşmüş. Adam geliyor bana küfrediyor. Senin yüzünden oldu. Sen şerefsizsin. Sen şöylesin. Sen böylesin. Sanki ben adamın kafasına silah dayamışım. Bundan almak zorundasın dermişim gibi. Adam da gitmiş almış ve zarar etmiş gibi gelip bana küfrediyor. Ama şöyle bir şey var. Bu adam zarar edince bana küfrediyor ama kar edince mesela 10 dolardan aldı diyelim 100 dolar oldu. Asla gelip hocam eyvallah sağ olasın senin sayende şu kadar kazandım diye teşekkür etmiyor. Oh diyor ben ne kadar zeki bir insanım, bak hemen yatırım yaptım ve zengin oldum diyor. Ne yazık ki negatif tarafı var arkadaşlar. Kimse böyle sizlerin o şey taraflarını görmüyor. Her zaman genellikle kötü bir şey olduğunda hedef tahtası siz oluyorsunuz. O yüzden o da iyi değil. Son olarak bu işte gelir gider konusunda da şunu söyleyebilirim. Çalışırken arkadaşlar kafamız rahat. Çünkü biliyoruz ki ay sonunda bizim paramız şu kadar olacak. Yılda şu kadar zam alacağız. Şu kadar belki prim alacağız vesaire vesaire.
Ama kriptoda böyle bir olay yok. Mesela işte kripto piyasaları düşüyor. İlgi azalıyor, etkileşim azalıyor. Kimse video izlemiyor, kimse tweet beğenmiyor, kimse yorum yazmıyor. Bunlar böyle olduğu zaman hiçbir proje gelip reklam vermek istemiyor. Çünkü etkileşim düşük, çünkü rakamlar kötü. Ve piyasanın hali kötü olduğu zaman herkes piyasadan çekiliyor. Böyle durumlarda kripto içerik üreticisi olmak gerçek anlamda zor olan bir şey. Çünkü siz piyasada ne olursa olsun içerik üretmeye devam etmelisiniz ve kendi geçim kaynağınızı da yaratmalısınız. Bu insanı biraz zorlayan bir şey. Bu konuda benim stratejim şu şekilde. Örnek veriyorum arkadaşlar. Şu an diyelim işte bazı reklam teklifleri vesaire geliyor. Onlardan alabileceğim maksimum seviyede alabiliyorum ki orada biriken parayı ben önümüzdeki aylara yayabileyim. Yani diyorum işte bu ay diyelim 1000 dolar aldım, 1500 dolar oldu. Ha diyorum bu benim bir aylık, 2 aylık, 3 aylık masrafımı en azından çıkarabilir ki 2 ay, 3 ay kafam rahat etsin. Yani hayata bakış açınız biraz bu şekilde değişiyor. O yüzden böyle o garanti rahatlık olmuyor. Hep böyle bir sonraki adımı düşünmek zorunda kalıyorsunuz. Ama bazen çok da güzel paralar kazanılabiliyor. Tabii bunu da inkar edemem. Bir ekleme daha yapacak olursam arkadaşlar, özellikle kripto içerik üreticisi olmak isteyenler için bu bir tavsiyemdir. Ne yaparsanız yapın, şeffaf yapın arkadaşlar. Yani eğer bir işbirliği alıyorsanız, işbirliği almak ayıp değil, günah değil. Alıyorsanız işbirliği diye yaptığınızı söyleyin. Bakın burada tweet attım, hani fenomenler yine aynı diye. Yani işbirliği alıyorsun ama işbirliği yazmıyorsun. Mesela baby çita alımı yaptım. Bakın yazdıklarının hepsi copy paste. Aynısını bu da yazmış. Direkt birebir aynı. Bu da aynısını yazmış. İşte şu kadar maliyetle aldım, şuradan aldım, buradan aldım. Bunların neden böyle olduğunu söylüyorum. Çünkü bunları yapan insanlar arkadaşlar kendilerini takip eden insanları manipüle ediyorlar. Manipüle ne demek? Adam diyor ki ben bu coin'i kendim aldım. Yani sanki kendisi araştırmış, bulmuş ve bu yüzden de almış. Şimdi bunu takip eden insan diyor ki ya bu adam diyor bana çok kazandırdı, şöyle iyi, böyle iyi. Bu adam bunu yazıyorsa ben bunu gider alırım. Şimdi bunu yaptığı zaman bu kötü bir şey oluyor arkadaşlar. Bunu yapmamak gerekiyor. Yani reklamsa reklam değil. En azından sizi bilen, sizi tanıyan insanlar bunun böyle olduğunu görsün, bilsin. Bizim bütün videolarımızda reklam aldığımız zaman videonun başında belirtiyorum ben. Genel olarak şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kripto içerik üreticisi olmak güzel bir şey. Zorlayıcı taraflarını anlattım, negatif taraflarını anlattım. Ama genel olarak baktığımda artısını eksisini hesapladığımda bence oldukça faydalı bir şey. Çünkü sizi öğrenmeye itiyor. Yani ben burada mesela birçok şey öğreniyorum bunları okurken, geliştirirken vesaire kendimi gelişiyorum. Birçok fırsat geliyor, işte ambassadörlük olsun, ne bileyim ön satışlara katılmak olsun, işte bazı işbirlikleri vesaire olsun. Bunlar da sizleri piyasadaki o tepedeki insanlarla iletişime geçirmenize olanak sağlıyor ve bazı şeyleri daha geniş pencereden bakmaya başlıyorsunuz.
Bu yüzden arkadaşlar genel olarak sizlere tavsiyem, eğer böyle bir şey düşünüyorsanız kesinlikle içerik üreticiliğine başlayın. Ya ben ne biliyorum ki diye düşünmeyin. Herkes zaten bir yerden öğrenerek başlıyor. Kendi fikirleriniz var, sizin de kendine ait bir tarzınız vardır. Yavaş yavaş içerik üretmeye başlayın. Tüketici olmaktan ziyade üretici olmaya özen gösterin. Bir şeyler üretin arkadaşlar. Ürettiğiniz şeyin önemi yok. Ama üretin ki ürettiğiniz şeyler ilerleyen zamanlarda size geri dönüş yapabilir. Evet, genel olarak arkadaşlar sizlere bütün her şeyini detaylıca anlatmaya çalıştım. Sizin de aklınıza takılan bazı sorular varsa bu konuyla alakalı yorumlara yazın arkadaşlar. Hepsine tek tek cevap vereceğim. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.